Selamlama konuşmaları, Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Kadir Dinç hocamızın konuşmaları, babaların sahneye alınması, şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Bütün insanlar ayetlerini okuyup düşünsünler ve akıl sahipleri ibret alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır.
Sayın Kaymakamım, ilçe müftülerimiz, ilçemizin idareci ve yöneticileri, her birinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Anneleri, babaları hakkında o kadar gıpta ediyorum ki, bu mutluluk sebebiyle kendilerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de kuruluş ve kurtuluşun evladı olan Diyanet İşleri Başkanımız, yardımcımız Kadir Dinç Hocama ve Rehberlik ve Teftiş Kurulu Başkanımız ki ikisi de Kütahyalıdır. Yoğun iş programlarına rağmen Allah razı olsun bir telefonumuzla geldiler. Bu değeri görmeye, hemşehrilerle buluşmaya Allah kendilerinden de razı olsun. Saygılarımı, hürmetlerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum. Rabbim inşallah bizi imanımızı, hidayetimizi, takvamızı, gönül zenginliğimizi, muhabbetimizi, merhametimizi, kardeşliğimizi, kuvvetimizi, istikametimizi artırmayı nasip eylesin.
İçinde Kur'an okunmayan evlerin mezarlıklardan farkı yoktur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İçinde Kur'an kursu olmayan, içinde Kur'an hizmeti yapılmayan ilçelerin mezarlıktan farkı yoktur. Siz oraları yaşıyor zannedersiniz. Oradaki insanları canlı zannedersiniz. Kur'an'dan yoksun olan, Kur'an'a uzak kalmış olan insanların ölüden farkı yoktur. Ve bu hafız kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Hafız kardeşlerimizi hayatın gerçekliğini görerek, yegane ilmin bu olduğunu hissederek, çocuklarımıza verilebilecek en büyük mirasın, en büyük hazinenin ilim, edep ve haya mirası olduğunu fark ederek çocuklarını Kur'an eğitimine gönderen anne babaları tebrik ediyorum.
Şimdi belge takdimi için Teşekkür ediyoruz. Takdim etmek üzere de Belediye Başkan Vekilimiz Furkan Dinçer Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Başkanımıza ve hafızlarımıza teşekkür ediyorum. Bize hafızlara ve babalarına teşekkür ediyoruz. Yerlerine uğurluyoruz. Hafızımız babası Ahmet Memiş Beyefendi, Şeyda Saygı hafızımızın babası da Esat Saygı Beyefendi. Belgelerini takdim etmek üzere de İl Müftümüz Doktor İrfan Açık hocamızı sahneye bir kez daha arz ediyorum.
Bize nasip eylesin diyorum. Teşrif ettikleri için muhterem Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız, aynı zamanda hemşehrimiz olan e, Kadir Dinç Beyefendi'ye, ilçemizin yöneticilerine, başta kaymakamımız, ilçe müftümüz, ilimizin yöneticilerine, İl Milli Eğitim Müdürümüze, emniyet teşkilatımıza, komutanlarımıza e, ve hafızlarımızın siz kıymetli ailelerine çok teşekkür ediyorum.
Sayın hocamıza ve velilerimize teşekkür ediyoruz. Başkanımızın ödülleri vardır. Ödüller program bitiminde kendilerine takdim edilecek. Fincan takımı, Tavşanlı Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Tavşanlı Şubesi tarafından programımıza desteklerini esirgemeyen sponsorlarımıza ve Kur'an kurslarına desteğini esirgemeyen
İsteyen tüm anne babalarımıza nasip etsin diye dua ediyoruz inşallah. Ben bilhassa gerçekten bu konuda hem ilçe müftülüğümüze hem Kavaklı Kur'an kursu yöneticilerine, aynı zamanda bilhassa ben kendim de aynı zamanda görev yapmıştım. Bütün Kur'an kursu hocalarına ayrı ayrı çok çok gönülden teşekkür ediyorum. Katılımlarından dolayı gerçekten çok büyük bir katılım vardı. Tavşanlı halkı da rağbet gösterdiler.